Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 56. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O merkezi çeyrek çemberde AOC açısı eşittir 30 derece, AD eşittir 3 cm, OD eşittir 5 cm. Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir diye sormuş. Bir kere burada ben eğer B ile C'yi birleştirirsem, şimdi gördüğünüz gibi şuradaki taradığım bölgeye de S dersem, bu S dediğim bölgenin alanını aslında hesaplayabiliriz. Şöyle ki buradaki daire diliminin alanından şuradaki üçgen alanını çıkararak bu S alanını bulabiliriz. Burası 30 derece olduğu için gördüğünüz gibi buraya 60 derece kalmış oluyor. Burası zaten OC dediğimiz şu uzunluk gördüğünüz gibi yarıçaptır ve 8 birim. Aynı şekilde burada OB dediğimiz uzunluk da yarıçap olduğu için 8 birim ve aradaki açı da 60 derece olduğu için bu üçgen artık eşkenar üçgen olur. O zaman buradaki BC uzunluğu da 8 birim gelmiş oluyor. Yani buradaki 60 derecelik daire diliminin alanından buradaki eşkenar üçgenin alanını çıkarırsam buradan S'i hesaplayabilirim. S dediğimiz bölgenin alanı 60 bölü 360 çarpı pi kare, yani daire diliminin alanı, eksi buradaki eşkenar üçgenin alanı da bir kenarı 8 olan eşkenar üçgenin alanından 8'in karesi çarpı kök 3 bölü 4 formülüyle hesaplanabilir. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda gördüğünüz gibi 60 bölü 360'tan burada 1 bölü 6 geliyor. 64 pi bölü 6'yı sadeleştirirseniz 2'ye böldüğünüzde 32 pi bölü 3 gelmiş oluyor. Eksi burası sağ tarafta 64 bölü 4'ten 16 kök 3 olarak gelmiş oluyor. Yani S dediğimiz bölgenin alanı bulunmuş oldu. Daha sonra geriye kalan şu yeşil bölgenin alanını da hesaplamamız gerekiyor. O yüzden ben şuradaki alanlara ayrı ayrı isim vereceğim. Örneğin ben buradaki alana A dersem, buradaki alana B dersem, yine benzer şekilde buradaki bölgenin alanı C olsun. Buradaki beyaz bölgenin alanı da yine D olsun. Şimdi ben burada yeşil bölgenin alanını direkt hesaplayamam. Şöyle yapabiliriz. Buradaki tüm dörtgenin alanı, yani BODC dörtgenin alanı ABCD dediğim bölgelerin alanları toplamını hesaplayıp şuradaki beyaz bölgenin alanı yani C artı D'yi çıkarırsam geriye A artı B kalır. Onu da şöyle hesaplayacağız. Tüm dörtgenin alanını da ayrı ayrı hesaplayacağız. O da şöyle. Buradaki A artı C dediğimiz alan kenarları 5 ve 8 olan aradaki açı 30 derece olduğu için sinüs alan formülüyle hesaplanabilir. Burada B artı D dediğim alan zaten eşkenar üçgenin alanıydı. Bunları ayrı ayrı hesaplayabiliyoruz. Yani dolayısıyla A artı C dediğimiz bölgenin alanı sinüs alan formülüyle 1 bölü 2 çarpı yan kenarları gördüğünüz gibi 5 ile 8 olan 5 çarpı 8 sinüs 30'dan buradan 1 bölü 2 geliyor. Burada sadeleştirdiğinizde 5 çarpı 8 bölü 4'ten gördüğünüz gibi burası 10 santimetre kare gelmiş oluyor. Yine benzer şekilde burada B artı D dediğimiz bölgenin alanı da eşkenar üçgenin alanı olduğu için onu da eşkenar üçgenin alanı formülüyle hesaplarsak 8'in karesi kök 3 bölü 4'ten yine benzer şekilde 64 bölü 4'ten gördüğünüz gibi burası da 16 kök 3 santimetre kare gelmiş oluyor. Buradaki tüm bulduğumuz ABCD'nin alanından da şurada C artı D dediğimiz beyaz üçgenin alanını çıkarırsam geriye A artı B dediğimiz bölge kalmış oluyor. Yani ABCD'nin toplamından, şu bulduğumuz alanların toplamından şuradaki C artı D dediğimizdeki üçgenin alanını çıkaracağız. Geriye de gördüğünüz gibi A artı B dediğimiz bölgenin alanı kalacak. Yani ABCD'nin alanı şunların toplamıydı. Dolayısıyla onu aynen yazıyorum. 16 kök 3 artı 10'dur. Buradaki dik üçgenin alanı da 5 çarpı 8 bölü 2, yani dik kenarların çarpımının yarısından gördüğünüz gibi 20'dir. Burada işlem yaptığınızda gördüğünüz gibi 16 kök 3 eksi 10 gelmiş oluyor. Daha sonra biz artık amacımıza ulaştık. Dolayısıyla S dediğimiz bölgenin alanıyla burada A artı B dediğimiz alanların hepsinin toplamı bize taralı bölgenin alanı verecek. Dolayısıyla taralı bölgenin alanı bunların toplamı olmuş olur. 32 pi bölü 3 eksi 16 kök 3 ile 16 kök 3 eksi 10'u topladığınızda gördüğünüz gibi buradaki 16 kök 3'ler sadeleşmiş oluyor. Geriye kalan ifadelerde cevap olmuş olur. Yani cevap 32 pi bölü 3 eksi 10 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.